Evet arkadaşlar, beklediğiniz o güzel videomuz geldi. Bugün arkadaşlar sürekli Among Us oynuyoruz. Among Us'ta arkadaşlar yine videomu 9 dakika çekeceğim. Çünkü en fazla 9 dakika çekebiliyorum. Tablette öyle gösteriyor. Bu da bir gıcıklık yani. Ya bunda da bir herhalde 3 tur falan atabileceğiz. Yok, bunda bayağı bir tur atarız. Play now diyelim. Karakterim Kovo yaptım. Oha abi nasıl aldın derseniz bu hileli bir şey. Among Us. Hileli bir Among Us. Arkadaşlar bu arada ışığı açayım mı ya? Bir dakika. Nasıl olsa imposter değiliz. Nasıl gözüktü? Evet, daha net gözüküyor. Tam o zaman böyle oynayalım. Evet, ilk killimiz, ilk kurbanımız 35. saniyede ölmüştür. Abi kim diyorlar? Green. Abi green diyelim ilk bir. Green dedik. Evet, zaten yeşil ve mavi dışında bütün server şey yapmış. Arkadaşlar ilk videomu çektim, yine 9 dakika 19 saniyeydi. Hiç bakmadım, 9 dakika bir anda geçmiş. Sonra bir video daha kurdum, 45 dakika şey yapabiliyorum. 45 dakika bir şey oynayamayız zaten de. Artık kafam beynim şişti yani. Direkt skip bot vereceğim, geçeceğim ya. Arkadaşlar bu arada ara sıra böyle bir ses, evet. Oyunun bir gıcık yanında hep böyle şey çıkıyor. Adı neydi? Hep reklam çıkıyor ve bazı reklamlar oyun bug'ı giriyor. Tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi hadi bakalım. Evet. Blue zaten şey yapmıştı. Bu sefer Jason yapalım. Petimizde bir örümcek. Imposter, imposter ver, imposter. Arkadaşlar ilk videomu çektim, yine süre dolmuştu dediğim gibi 9 dakika çekebiliyorum. Onda iki imposter oldum. Birinde size bug göstereceğim. Bir dakika, o bug'ı bir daha göstereyim. Bug'ı gösterirken elendim.
Birinde de okey kanka tamam. Arkadaşımmış, o yüzden hiçbir şey demeden gidiyoruz. Tamam. Arkadaşlar sesler gelebilir. İçeride kardeşim ve arkadaşı, yani komşumuz Emirhan oynuyorlar beraber. Arkadaşlar o bug'ı hemen göstereyim bir dakika. Şimdi video bitecek arkadaşlar. Lan abi görünme. Görünme. Şurada durmuş gibi yap. O arkadaşım. Gördünüz mü? Yerin altına giriyorsun ya. Ya ben böyle bir bug hayatımda görmedim. Ya tabii ben bunu sadece bilgisayarda oynuyorum. Yoksa tablette falan yok. Yani Among Us oynayanlar lütfen yorumlara yazsın. Şey diye. Abi öyle bug var yok diye falan yazın arkadaşlar yorumlarda. Abi ya. Arkadaşlar şu anda hiç tehlikede değilim. Çünkü kimse eylemiyor beni ve daha bir kill bile öldürmedik. Yine reklam. Ya zaten olmuş 5 dakika 4 dakikam kaldı. Arkadaşlar olmazsa bu videoyu atarım. Üstüne bir video daha atarım. Yine kim ya? Valla skip vote skip vote, mouse bozulacak oğlum. Bir purple ediyor bizi. Tehlike değil şu anda, çok masum geziyoruz. Hadi arkadaşlar ya, daha ilk imposterım hadi. Tabii daha. Oo, daha kaç kere imposter olduk biz. Evet, biri ölmüş. Arkadaşım olduğu için hiçbir şey demeyeceğim. Gitsinler kendileri bulsunlar. İnşallah bulmazlar çünkü. Evet, orada beyaz varken. Su! Bir tane bile kill ver yapmadan, bir tane birini öldürmeden yaptım be. Şimdi kendi hayalimdeki meslek hala değiştirmedim küçüklüğümden beri. Astronot olmayı istiyorum. Kendimiz de astronot beyefendi yapalım.
Şöyle petimiz de uyumlu olsun. Craven. Video bitti. 4 dakikamız kaldı. Abi ben niye video ile ilgileniyorum? Kendim bakayım söylemeyeyim işte ya. Allah Allah. Bir de bu yönden sıkıcı oluyor video. Normal 2 saat beklersiniz. Girin gitti. Abi ya. Uy, bütün server elemiş. Bir de imposter çıksa çok güzel olurdu da. Hep Crewmate çıkıyor. Arkadaşlar bu arada birazdan videoyu kapatacağız. Cidden 2 tur çekebildik. Üstüne hatta ya bugün ya da yarın üstüne bir video daha atabilirim. Belki. Arkadaşlar şimdi masum olunca bilmeden birini elemek de sıkıntı. Neden? O kişi Crewmate çıkıyor ve imposterlar öldürmüş oluyor. Ve sayınız azalıyor ve bir bakıyorum abi eledik diye imposterlar kazandı diyorsunuz. Yani bu da var. Doğru mu? Doğru. De görev yapabilsek sıkıcı olmaz da bak burada bir görev olacak. İnternet bağlantısı. Arkadaşlar bu sefer de katil çıkmazsa elediğim kişi. Videoyu burada kapatacağım. Daha 1,5 şey oldu. Bakalım. Hadi lan imposter olsun. Evet değilmiş. Ben de çıkayım. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bu kadardı. 1,5 tur oynadık. Yani bir tur oynadık. Öbür turu yarısını oynayabildik. 1,5 tur oldu. Arkadaşlar bunun ya üstüne çekeceğim. Büyük bir ihtimalle üstüne bir video daha çekemem. Çünkü kardeşime bir video çekeceğim dedim. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ya yarın ya da bu videonun üstüne bir video daha gelecek belki ama. Hoşçakalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.